Oğlum biraz bekle.
Evet arkadaşlar, Minecraft'ın yeni bölümüne hoş geldiniz.
Hayır hayır, bekle bekle. Kapat. Videoyu kapat.
Bugün sizlerle birlikte Minecraft'tayız. Yine Göktuğ oyundaya devam ediyoruz. Sizlerle en son balık tutuyorduk. Gördüğünüz gibi pozisyonumu değiştirmedim. Işığım da var. Ne güzel. Tam oltacı gibi. Bir balık da gelmedi. Sende kaç balık var?
Bayağı 3. Bayağı 3.
<laughs> Sanki 64 tane var da bayağı 3.
Oradan balık mı tutulur? Harbi diyorum ben. Oradan balık tutulmaz.
Ay, geldi.
Buradan balık tutulur.
Ya oğlum bu ne ya? Abartma.
Oradan balık tutulmaz. Lan.
<laughs> Tamam.
Vurdun değil mi? Sen vurdun değil mi?
Vallahi ben vurmadım.
Hı hı.
Ben vursaydım düşerdin lan.
Hı hı. Hı hı hı.
Vallahi billahi videonun sonunda bakarız.
Aa, gitti oraya kadar. Abim buradan balık tutuyor.
Gelene bak. Bak. Bak benim elime.
Bak. Ya zehir mi aldın lan?
He.
Nereden aldın?
Kendimi zehirleyeceğim. <laughs>
Zehirli bak.
O denizden geliyor ki. Oltalara bak. Kıpır kıpır. Ne güzel 7 seviyeyim.
Abim de.
Kanka kendimizi biraz geliştirelim de. Obsidyen yapıp büyü masası yapalım.
Evet. Neredesiniz be balıklar? Denizdeki balığı tüket. Ha, geliyor.
Kime geliyor?
Hadi bana, hadi bana, hadi bana.
Sana geliyor.
Hadi be.
Mal. <laughs> Geldiği gibi hemen alacaksın bak. İzle beni.
Usta yanına gel. Ben senden yüksek olamaz.
Bak bak bak. Hemen aldım, gördün mü?
Ben de öyle yaptım. Ama hayvanlar gelmedi. Çünkü hayvan gibi bir zorluk.
Hayvan gibi bir şey.
Ve önce bana gelecek. <laughs> Her türlü bana geliyor.
Çiğ balık yedim, bir tane açlık var diye. Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz. <coughs>
Bir de zombi geliyormuş.
Mal zombi gelsen olacak. Bir şey yapamaz.
Şey gelir bir de. İskelet.
<coughs> Aynen, iskelet gelirse sıkıntı.
Hayır şu balığı tut. Ay iskelet diyorum ya.
Skeleton.
Hayır.
Spider.
Aha.
Bu ne lan? El böyle. Sanki kendini serinleteceksin.
Anlatamıyorum.
El yelpaze gibi.
Yani şu balıklar ya. Hadi be oğlum. Hadi be oğlum. Aha geliyor.
Tamam. Ne aldı?
Ne geldi?
Vay abin daha güzel bir olta tuttu.
Oltayla olta tutma keyfi.
Aa bak yine geliyor. Ama sonra geliyor. Aa bana geldi lan.
Oha! Onu hemen bana ver.
Hayır.
Döverim bak.
Aa yine geliyor. Kime geliyor? Bana geldi.
Lan bana da ondan gelsin. Ben de ondan istiyorum. 2 saattir bekliyorum. Ben gelmiyor.
Bütün balık hakkımı kullanmışım.
<laughs>
Fark etmedim.
Bana da bir türlü gelmedi lan.
Kaç saattir bekliyorsun oğlum sen?
Sen bir kere tuttun. Ben ondan hala bekliyorum. Bana herhalde gelmeyecek. Ben çekiyorum kanka oltayı. Aa geliyor.
Bir de seni geçiyormuş. <laughs> Yine zehir çekti ya.
Mal gibi hep zehir çekiyorum. Bu ne lan? Sanki kendim intihar edeceğim.
Ben alacağım, başka suya geçeceğim. Aha geldi. Şunu atayım şuraya. Buradaki balıkları tüket.
Şekil gözüküyorsun. Bana bir baksana. Bana bir bak. Al biraz daha dön. Yan gözüküyorsun. Dön dön dön. <clears throat> Sulara da bak. <coughs> Harbi şekilsin lan. Ya.
Arkadaşlar videonun bu kadar sıkıcı geçmesini istemezdik ama işte.
İşte Eren. 2 tane zehir topladım ya. Bir tane balık tut.
Geliyor bana balık.
Bana bir türlü gelmiyor. Sana daha çabuk geliyor.
Hadi ben iniyorum.
Ay ne oldu lan?
Hadi gel. Balıkları.
Ben bir tane daha tutayım öyle ineceğim.
Sen balık tutana kadar. Hadi iyi geceler.
İyi geceler. Sanki ben olmadan yatabileceğim.
Kaç tane balık? <laughs> Oha bak bak. 4, 5, 6 tane balık tuttum.
Oha lan! Ondakini bir göstersene.
Ne? Buradaki mi?
Beyaz balık mıydı? Aa bir şey geliyor.
Evet, beyaz balık tuttum.
Hay ben seni. Güzel bir balık geliyordu ya.
Güzel bir balık. Nerede o güzellik? Ay buraya gitmiş.
Yakalayamadım.
O güzelliği göster bana. Güzel bir balık nerede? <laughs>
Güneş doğarken ben yola çıkacağım. Direkt zombi öldüreceğim.
Oo Göktuğ sen neredesin? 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 Neredesin?
Ya yürü git lan.
Neredesin? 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 Hiç balık yemedim. Şaka yaptım ya. Oha.
Ben bir tane yedim.
Balık bildiğin yarım canı alıyor lan. Yani dolduruyor.
Wow. Şunları da.
Mal yarım değil bir.
Sana. Keşke şunun altına bir de tabak olsaydı kanka.
Lan çıkan şeye bakar mısın ya?
Ne?
Bana hep zehir çıkıyor.
Kaç tane zehir çıktı?
2 tane balık zehri çıktı.
Bak senin o oltan farklı ama bak benimki farklı. Bak attım oltayı. Şöyle çıkıyor benimki. Farklı olta benimki, gördün mü? Seninki farklı. Benimki nasıl bir olta?
Büyü basılmış.
Lan ben ucundan bahsediyorum. Şimdi de sana gelmiyor da bana geliyormuş.
Oluyor yani, beklerim. Kutlarım. <laughs>
Ben suyun içinden balık tutacağım.
Hadi. Aa, sabah olmuş lan, gidelim hadi.
Hadi gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Kime geliyor? Kime geliyor? Bana geldi. <laughs> Seni geçti, bana geldi.
Bana gelse şaşarım.
Hadi gel in. İnin.
Bana ne? Ben bir tane tutacağım son. Döverim. Ne yaptığını anladım.
<laughs> Dur. Dur oraya koyayım. Dur dur. Şey çıkmasın diye de şunları koyayım.
Aha geliyor sonunda.
Tamam. Ben alacağım onu.
Lan. Heh, sonunda çekemedim mal, çekmedim değil.
Çekmedi. Çekemedi. Çekemedi.
Lan.
Çekemedi. Çekemedi. <laughs> Mal ne yapıyorsun?
Döverim.
Üstüme atlıyordu. Kendimi savundum.
Hayvan gibi bir şey yapıyorsunuz ya.
Hadi gel. Abin zengin oğlum. Abinin balıkları var. Bunları evcilleştirebiliyor muyuz?
Ya <laughs> yere git ya. Suda evet belki ya. Mal ya. Kanka bizim yer mi değişmiş, bana mı öyle geliyor? Aynen bizim yer değişmiş. Ya yok. Ben şuraya bakıyorum.
Şu camlarımı da bir doldurayım ya.
Döverim seni, bana hava atma. Benim senden daha çok canım var.
Al işte. Yine Siri anladı ya. İstemiyorum seni Siri. Pislik. Bari giderken de bir balık tutarız. Geliyor zaten.
Ya oğlum.
Şuradan yüksekten yüksekten gidelim de. Gelir de.
Ya oğlum ben direkt geceleyin dalacağım. Öleceğim öleceğim, hiç dert etmeyeceğim.
Ben de senin eşyalarını alacağım.
He, yürü git. Çok komik.
Neredesin lan?
Ben karşı taraftayım.
Karşıya.
Karşıya. Bana diyor kendisi diyor.
Al işte. Seviye yüklenmedi lan. Arkadaşlar ha bir de hatırlatayım. Bu bölümden sonra bir tane gizem çözmeyi planlıyoruz. İzlerseniz seviniriz.
Yarın gelecek muhtemelen. Bugün çünkü gelemez.
Oğlum nereye gittin lan sen yine? İşte yine evi kaybettim.
Mal. <laughs>
Yok yok kaybettim şurada.
Bir şey kırmasan olmuyor değil mi?
Ben kırmadım ki.
Ben kendi şeyime diyorum. Kılıcıma. Şuradan gidelim. Aynen buradan gidelim.
Topraktan balık tutmayı planlıyordum.
Ya oğlum. <laughs>
Akşam şurada bir balık tutarsak. Aa geliyor lan, anında balık geldi.
Evet arkadaşlar, bugünlük videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. İyi günler. Kendinize iyi bakın.